AK Parti kamu tasarrufları tedbirlerinin uygulanmasına dönük düzenlemelerinde yer aldığı 32 maddelik bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini Meclis Başkanlığı'na sundu. Tasarruf tedbirleri çerçevesinde hazırlanan torba yasa teklifi AK Parti milletvekillerinin imzasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Kanun teklifinin detaylarını AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler açıkladı. Güler, kanun teklifiyle kamu kaynaklarının aktif ve verimli kullanılması doğrultusunda bazı yeni düzenlemeler yapıldığını söyledi.
2918 sayılı kanunun 3. maddesinde tanımlanan taşıtların bir an evvel ekonomiye kazandırılması için Özelleştirme İdaresi Başkanlığımıza bu araçların tasfiyesi, satışı ile ilgili özel bir yetki veriyoruz. Diğer bir maddeyle tasarruf tedbirlerine aykırı hareket edenlerle ilgili kamu görevleriyle ilgili olarak ilgili mevzuatına göre de yaptırım uygulanmasını bu kanun teklifimizde yer veriyoruz. Diğer bir maddeyle bakanlıklar ve ilgili ve diğer merkezi idare kuruluşlarınca il özel idareleri aracılığıyla gerçekleştirilen yatırımların karşılığı olarak kaynak transferlerinin hak ediş raporlarına göre belirlenmesi ve buna göre ödeme yapılmasını kanun teklifimizde öneriyoruz. Yine diğer bir maddeyle genel aydınlatma giderleri içinde mahalli idarelerin genel bütçe vergi gelirleri payında yapılan kesinti oranlarında yeniden bir düzenleme hayata geçiyor. Özel veya kamu ayrımı gözetilmeksizin her statüdeki kurum ve kuruluşun yönetim ve denetim organlarında görev alan her statüdeki kamu görevlilerine belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, belediye genel meclis üyeleri dahil olmak üzere kurum içi ve kurum dışı ayrım yapılmaksızın bu görevlerden sadece biri için ödeme yapılması ve yapılacak ödemelere de üst sınır getirilmesi de kanun teklifimizde yer almaktadır.